Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun, arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Çok inanılmaz bir şey oldu. Arkadaşlar biz Efe ile e, El Profesör'le bir iddiaya girdik ve bu iddiayı Efe kaybetti maalesef. Yani iddia değildi aslında, e, dedi ki ben böyle yapacağım, sonra ben sana bir silah hediye edeceğim, bir fantom. Abi bekledik bekledik, diyorlar ki eskiden de beri diyorlar. Yani sabır her şeyden daha önemli. O yüzden biz de sabrettik. Her gün silah geliyordu, geliyordu, geliyordu ama biz alamadık. Yani bunları da hiçbirini almak istemedik daha doğrusu. Vandal'da çok güzel bir silahım var. Ve burada Champions iki bin yirmi dört'ün silahı geldi. Bu silah inanılmaz güzel bir şey. Bak o kadar güzel bir şey ki sana anlatamam. Ve fi-, fiyatı da iki bin altı yüz yetmiş beş V P ile, yani iki bin altı yüz yetmiş beş V P biraz pahalıya denk geliyor. Beğendim bayağı. Özel vuruşları falan birinci seviyesi böyle olacak. İkinci seviyesi zaten bekleyin yani dört, direkt dördüncü seviyeye geçiyorum. Dördüncü seviyesi de inanılmaz şekilde güzeldir. Tabii ki buradaki, e, bu kılıç da güzel ama bizim kılıç umurumuzda değil. Silah baya baya güzeldi. O yüzden bu silahı almak istedim arkadaşlar. Hele bir, baş, bir bakalım, alalım şimdiden. E, Efe'cim teşekkür ederim. E, gerçekten çok güzel bir hediyeydi. Bu sonuna kadar bende kalacak. O yüzden çünkü hesap, e, benim hesabım sonuç olarak. Ve ne zaman ben bu fantomu kullanırsam Efe'nin, e, yadigarı burada kalıyor. Bak bir de bir duruşuna bakalım. Bir son gül bak, sonunu baksana bak. Bak. Özel bitirişi çok inanılmaz güzel. Gerçekten çok inanılmaz güzel bir şeydi. Ve silah da kendisi de baya baya güzel. O yüzden arkadaşlar ben bunu alıyorum. iki bin yedi yüz V P'm var ve burada iki bin altı yüz yetmiş beş V P ile ben fantomumu aldım. Kaplamayı kullan. Kaplamayı kullanıyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar direkt koleksiyona geçiyoruz. Burada koleksiyona geçerken arkadaşlar buradaki ay silahımız nereye gittin ya? Burada arkadaşlar hemen buradan. İkinci seviyeyi açarken ikinci seviyeyi de açıyoruz arkadaşlar. Burada on, yirmi beş tane, elli beş tane var. Burada on aldım. Tamam. İkinci seviyede aldık. Üçüncü seviyede alıyoruz. Ve dördüncü seviyede alacağız ve buradan bunu tamamen silahı yükselttik arkadaşlar. Şimdi silah benim elimde. Bir gidelim bir bakalım nasıl bir şeymiş. Gerçekten merak ediyorum. Burada fantomumuz da tamamlandı. Burada tabii ki Spectre güzel bir şey değil ama yavaş yavaş bunlardan da en güzellerini birisini alacağız. Burada tabii ki Vandal'ı da almışım. Vandal'ın baya baya güzel. O yüzden herkes Vandal'ı mı istiyor? Buradaki tabii ki bunu aldık. Şimdi bir gidelim bir bakalım, derecesiz bir baş, maç başlayalım. Bir bakalım nasıl olacak. E, çünkü bu silahla harbiden bir derecesiz ya herhangi bir şey oynamam lazım. Çok fazla profesyonel değilim ama e, ilerliyoruz tabii ki. Elimizden geldikçe bir bakalım nasıl olacak. Burada karşılaşma bulundu ve direkt karşılaşmaya geçiyoruz.
Karşılaşma bulundu.
Bakalım nasıl bir silahtır. Umarım beş kişi, umarım yani son son kişiyi ben öldürebilirim bir kere olsa bile. Yani bunu yaşayayım abi. Ben Jett'ten alacağım. Jett'i alacağım. Direkt Jett'ten başlayacağım aslında. Yok, Jett'ten almayacağım. Buradan bunu alacağım lan.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Ben yine de Phoenix'imi alacağım. Phoenix bu e, haritadan güzeldir. Aslında Reyna var, Neon var, Iso var, BaBaKaRo var. Bir oyuncu daha var. E, e, bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Evet. E, elli iki saniye dördüncü oyuncu da bir alsın. Sonra gideriz, gideriz. Diridin, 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 diridin.
Harikasın kız.
Görüyor musunuz lan? Güzelliğe bak ya.
Adım attırmayalım.
Çok güzel ya.
Gözlerini kapatalım.
Paralandı.
Ne görecekler?
Oha.
Biri yalan.
Olay ölme lan.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Oh, mola.
Yes. En azından bir kişi öldürdüm lan. Ha, özel bitiriş bendeydi lan.
Eşya al, paraları ez, ratatata.
<laughs> Lan kafayı yedim ben de la.
Sonra da serbestiz, değil mi? Aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ya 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 ya. Oğlum. Oğlum.
Hadi eyvallah.
Oğlum. Yes yes yes, ben öldürdüm lan.
Bir arkadaş yok herhalde.
Ne görecekler ki? Bitti.
Ha, e, Reyna öldürdü.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Oğlum BaBaKaRo burada lan, BaBaKaRo.
Hop, sen nereye?
Of.
Hazır.
Hedef yerde. Gözlere dikkat.
Spike B'de düştü.
Oğlum. Evet.
Of, rezillik.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Hadi biraz hareket.
Hangi gözlerini?
Öptüm.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç. Gözlere dikkat.
Ben varken
Alın lan alın. Bak ne yaptım size. Club yaptım lan, club. Oğlum.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dikkat.
Oğlum. Arkadaşlar bu da silah baya baya güzel. yirmi bir kişi öldürdüm lan, yirmi bir kişi. Baya sağlam bir şekilde öldürdüm. Ee, eğlenceli bir oyundu harbiden. Tekrardan Efe'ye teşekkür ederim. Çok sağlamdı. İzlediğiniz için arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Başka video için M V P benim lan. M V P benim lan. Babakaro yeni silah. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.